Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber piyasaları analiz edelim. Gerçi piyasalarda herkesin morali bozuk şu anda. Yatırımcıların gerçekten de hayata küstüğünü söyleyebilirim. Çünkü piyasa berbat seviyede düşüşler geliyor. Dominansta artış var sadece baktığımızda ama altcoin'lerde gerek piyasada hepsinde çok sert düşüşler var. Bildiğiniz gibi biz de bir haftadır video atmıyorduk. Çünkü piyasa stabil seyrediyordu. Bizim arkadaşlar genelde videolarımıza konu çıkabilmesi için ya çok sert düşüşler olması gerekiyor ya çok sert yükselişler olması gerekiyor. Üzgünüm ama bu böyle seyrediyor. Ve bugün baktığımızda çok çok sert düşüşler var. Özellikle hafta sonunda sert düşüşler vardı. Bunların hepsini sizlerle beraber analiz edelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar Twitter'dan özellikle son iki üç gün sizlere bildirimler yapmaya çalıştım. Yani buradan bol bol tweetler attım. Fakat baktığımızda piyasa arkadaşlar gerçekten de gözünü aşağıya dikmiş şekilde görünüyor. Bitcoin'de bildiğiniz gibi bir haftalık yükselen kanalımız vardı. Buradan bayağı bir uzaklaştı Bitcoin ve bunun üzerine üç tane desteği aynı anda kırdığını gözlemliyoruz sert düşüşlerle. Özellikle günlükte baktığımızda gördüğünüz gibi altı Mart tarihinde bu haftalık yükselen kanalın üzerine atmaya çalışırken kendisini çok sert bir düşüş oldu. Daha sonrasında tekrardan kendisini bir nebze de olsa toparladı. Fakat tutunamayarak kendisini aşağıya bıraktığını gözlemliyoruz. Bitcoin'de şöyle biraz daha yaklaştıralım arkadaşlar. seksen bin üç yüz altmış iki doların bizler için önemli desteklerden biri olduğunu söylemiştik. Bitcoin dün itibariyle burayı da kırdı ve şu anda arkadaşlar artık önümüzdeki destek noktası yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolar seviyesi olarak gözümüze çarpıyor. Zaten bugün de baktığımızda yetmiş dört bin beş yüz sekize kadar bir iğne attı ve buradan kendisini bir nebze de olsa yukarı atabildi. Fakat videomuz bildiğiniz gibi akşam saatlerinde yayınlanıyor. Şu saat itibariyle yani sabah saat onu elli geçiyor pazartesi günü bugün. Bundan dolayı da fiyatların ne olacağını bilmiyorum. Bu saat itibariyle fiyatları yorumluyoruz sizlerle beraber. Arkadaşlar Bitcoin'de dediğim gibi yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolar önemli bir nokta. Burayı kırarsa da artık yetmiş bir bin şeklinde gidiyor. Yani artık kritik dönemeçlere giriyoruz.
Bitcoin'de fiyat düşüşü buralarda durabilir artık. Belli bir nebze yükselebilir. Çünkü dominans gerçekten çok çok ciddi manada yükselmeye başladı. Özellikle kanalımızda arkadaşlar son videolarımızı izleyenler, hatta son videolar demeyeyim, son bir senelik videolarımızı izleyenler Bitcoin'de dominans artışı beklediğimizi biliyorlar. Özellikle altcoin'lerden çöp olan projelerin temizlenmesi için bir Bitcoin yükselişi gelmesi gerektiğini sizlere defalarca kere söylemiştim. Burada altcoin'ler ayıklanıyor. Altcoin çöplüğü, bataklık derinleşiyor videolarımızda ve şu Satoshi'ye ihanet ettiniz videomuzda, yani iki ay öncesinde gördüğünüz gibi Bitcoin dominans ezdi geçti. Bu videoların hepsinin tarihi iki ay öncesi. iki ay öncesinde bir uyarı gelmişti aslında sizlere. Yani Bitcoin'in dominansında yükseliş beklediğimizi sürekli her videomuzda söylüyorduk. Baktığımızda dominansın yükselişi de çok sert oldu. Özellikle haftalık biraz daha bizlere güzel bir grafik gösteriyor. Burada son altı hafta, yani bu hafta altıncı haftaya giriyoruz. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in dominansı istikrarlı bir şekilde yüzde altmış seviyesinden yüzde altmış üç nokta yetmiş ikiye kadar tırmandı. Belki akşam saatlerinde daha da yukarılarda olacak. Fakat buradaki kritik nokta neresiydi arkadaşlar bizler için? Sürekli videolarımızda bahsettiğimiz burada bir direnç noktamız vardı ve burada haftalık yükselen bir kanalımız vardı. Burada da kanalın alt bandı var gördüğünüz gibi. Kanalın alt bandından aslında sıfır iki Aralık tarihi itibariyle bir test almıştı. Buradan kendisini yukarıya atacağını göstermişti ve dominans A S'de A S'de yükselmeye başladı. Burada bizler için kritik nokta gördüğünüz gibi bu haftalık yükselen kanal sürekli yukarıya doğru gittiğinden dolayı buraya değene kadar arkadaşlar sürekli yukarı gideceğini düşünüyoruz. Şu aralıktan döneceğini düşünüyoruz. Belki şuradan döner arkadaşlar. Belki buradan döner. Belki de buradan döner. Burası kritik noktalar. Yani yüzde altmış altı nokta yetmiş dört ve şuradaki nokta arkadaşlar yüzde altmış sekiz nokta kırk. Bu aralık artık Bitcoin'in dominansının doyduğu nokta olarak bizlere bunu gösterecek ve buradan sonrasında dominansta bir düşüş bekliyorum. Buraya belki iğne atıp da düşebilir. Bakın özellikle söylüyorum. Burada uzun bir süre kalacak diye bir şey yok. Belki şu aralığa bir sert yükselişten iğne atar ve buradan tekrardan aşağıya düşüşe geçer. Ya da belki şuraya arkadaşlar bir iğne atar. Buradan tekrardan sert bir yükselişe geçer. Bundan dolayı da böyle bir hafta, bir ay buralarda oyalanacak diye bir şart yok. Bakın bunu özellikle söylüyorum dominans sizlere. Şimdi arkadaşlar dominansta beklenti noktalarımızı söyledik. yüzde altmış sekiz seviyesi, yani yüzde altmış sekiz nokta elli seviyeleri. Yani bu üst bandı özellikle dikkate alın. Önümüzdeki haftaya geçerse mesela burası yüzde altmış sekiz nokta elli dört, Bir sonraki haftaya geçerse burası yüzde altmış sekiz nokta yetmiş üç şeklinde yükseliyor. Yani buranın yükselmesi demek ille buraya değecek şeklinde bir şey değil. Buraya yaklaşıp da geride dönebilir. E o zaman neler olacak? Bunu da açıklamasını yapayım sizlere. Birçok arkadaşımız bunu merak ediyor. Dominans buraya geldi. Şu aralıktan döndü hocam. Buradan sonrası ne olacak? Buradan sonrasında artık para altcoin'lere geçmeye başlayacak. Fakat tabii buraya değdiğinde Ethereum mesela şu anda bin dört yüz elli altı dolar. Buraya değdiğinde belki Ethereum bin iki yüz dolar ya da bin dolar seviyelerinde olacak belki. Belki Solana altmış dolar seviyelerinde olacak. Yani buranın yükselmesi demek altcoin'lerde düşüş gelmesi anlamına geliyor. Fakat bunlar tamamen kendi şahsi analizlerim. Bunu özellikle dikkate almanızı istiyorum. Yatırım tavsiyesi içermiyor. Kendiniz de analizlerinizi yapabilirsiniz. Ben sadece takip edilecek noktaları sizlerle paylaşıyorum. Zaten şu aralığa geldiği zaman da altcoin'lerden Ethereum ya da Solana'da ya da avax olabilir mesela bunların içerisinde. avax'ta dün baktığımda on beş dolar seviyelerindeydi. Böyle sağlam bir altcoin'de long yönlü bir işlem deneyeceğim arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Fakat bu aralığı beklediğim nokta olduğunu, şuradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi açı var burada bir ve bu aralıkta bizleri karşılayacağını düşünüyorum Bitcoin'in. Daha sonrasında altcoin'lerde sert yükselişler bekliyorum. Altcoin'ler ama dediğim gibi Ethereum mesela belki bin dolara inecek buraya değdiğinde bin dolardan bin yedi yüze çıkacak ya da iki bine çıkacak ya da üç bine çıkacak. Bunu tam bilemeyiz. Bunu tam kestiremeyiz. Ama altcoin'lerde bir yükseliş getireceğini kestirebiliyoruz. Burada da long yönlü işlemler ufak kaldıraçlarla bizim işimize yarayacak gibi görünüyor. Hemen altcoin market cap'e bakalım. bir trilyon dolar kritik bir noktaydı ve burada baktığımızda dört hafta oyalandığımızı gözlemliyoruz. Sonunda da arkadaşlar burayı da aşağı yönlü kırdı ve şu anda altcoin market cap'inde sekiz yüz kırk yedi milyar dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Ethereum buradan sonraki artık destek noktalarımızdan bin dört yüz yirmi iki dolara bugün itibariyle bir iğne attı. Geri kendisini bin dört yüz altmış dolar seviyelerine toparlamaya çalışıyor. Fakat burayı da kırması durumunda dokuz yüz seksen dolar Ethereum'da bir destek noktası görünüyor. Solana'ya baktığımızda da hemen Solana'yı da açayım sizlere. yetmiş dokuz dolarda bir destek noktamız bulunuyor. Direnç noktası da yüz dolar seviyelerinde. Bu noktaları özellikle baz alabilirsiniz. Şimdi korku seviyesi artmaya devam ediyor. Warren Buffett'in bildiğiniz gibi bir sözü var. İnsanlar korkarken piyasaya giriyorsunuz. İnsanlar açgözlüyken piyasadan çıkıyorsunuz.
Burada bir değerine ne kadar yaklaşırsa insanlar artık çok çok korkmaya başlıyorlar demek ve piyasada pozisyonlarımızı artırmamız anlamına geliyor bu. Bu seviye yüze ne kadar yaklaşırsa artık açgözlülük artıyor, iş bilmez yatırımcı artıyor. Bundan dolayı da burada yavaş yavaş pozisyonlarımızı nakite çevirmemiz gerekiyor. Çıkışlar yapmamız gerekiyor. Tamamen bu grafiği de buna göre gözlemleyebilirsiniz. Nasıl ki dominans yükseldiğinde altcoin'ler daha da düşecek. Fakat dominansın düşüşüyle beraber altcoin'ler artacak diyebiliyoruz. Burada korku seviyesi de bizlere ters orantı verdiğini söyleyebilirim. Yani burası artarken piyasaya girmiyorsunuz. Burası düşükken piyasaya giriyorsunuz ki tam dip seviyelerden girmiş olmamız için. Gerçi kripto para piyasalarında her zaman dibin dibi var bildiğiniz gibi. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Yani şu nokta dip diyemiyoruz. Çünkü öyle sert düşüşler geliyor ki özellikle pandemi zamanında bunu görmüştük. Çok çok sert düşmüştü. Bitcoin bir gecede dokuz bin beş yüz dolardan üç bin beş yüz dolara kadar gerilemişti. Hatta Ethereum'un fiyatı da dört yüz Türk lirası seviyesiydi. Bakın dolar bile değil, dört yüz Türk lirası seviyesine kadar pandemi döneminde gerilemişti. Burada Coin Market Cap'e baktığımızda komple market cap şu anda iki trilyon üç yüz yetmiş milyar dolarda ve bu paranın bir buçuk trilyon doları şu anda Bitcoin'de, iki yüz milyar doları da neredeyse Ethereum'da. Yani ikisini topladığımızda gerideki tüm altcoin'lere altı yüz milyar dolar civarında bir para kalıyor. Zaten bunun da yüz ellisini Tether'e çıktığımızda dört yüz elli milyar dolar, yetmiş beşi B N B'ye çıktığımızda üç yüz yetmiş beş derken burada da altmışı U S D C'de üç yüz milyar dolara kadar düşüyor. Yani ilk altıdaki coin'i çıktığımızda geri kalan tüm altcoin'lerde üç yüz milyar dolar para var. Yani Bitcoin'in beşte biri kadar para var. Neredeyse bir buçuk iki milyon adet altcoin'de Bitcoin'in beşte biri bile yapmadıklarını söyleyebilirim. Bu hareket peki gerekli miydi? Evet, bu hareket gerekliydi arkadaşlar. Bu hareket kaçınılmazdı. Neden kaçınılmazdı? Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Çünkü o kadar çok altcoin artmaya başladı ki gördüğünüz gibi burada Coin Market Cap verilerinde şu anda piyasada on üç milyon adet kripto para olduğunu söylüyor bizlere. Bu sayı iki bin yirmi bir yılındaki boğada baktığımızda belki beş yüz bin, belki altı yüz bin, hadi taş çatlasın bir milyon adetti arkadaşlar. Fakat bugün baktığımızda on üç milyon adet altcoin var. Bu dominans yükselişiyle beraber de özellikle şu videoda sizlere anlatmıştım bunu. Linkini de yine videomuzun açıklama kısmına koyuyorum. Altcoin'lerin arkadaşlar bu çöplüğünde bataklığın derinleştiğini ve on üç milyon adet altcoin'den belki on iki milyon adet altcoin'in silineceğini piyasadan sizlere söylemiştim. Bunun sebebini de dominans artışıyla beraber geleceğini söylemiştik. O videomuzun linkini de videomuzun açıklama kısmına koyuyorum. O videoda iki ay önce çekilen bir video. Bunu da özellikle izlemenizi istiyorum sizlerden. Coin üç yüz altmışa baktığımızda da komple piyasanın koyu kırmızı olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Solana'da yüzde yirmiyi buldu düşüşler. Ethereum'da yüzde yirmi, X R P'de yüzde yirmi, yani çok çok ciddi düşüşler var. Dogecoin'de, A D A'da yüzde yirmi düşüşler geldiğini gözlemliyoruz. Aptos'ta mesela yine yüzde yirmi, Litecoin'de yüzde yirmi, Sui'de yüzde yirmi gibi birçok coin'de yüzde yirmi düşüş var. Burada işte dominansı şuradan anlayabiliyoruz. Bakın Bitcoin'de yüzde onluk bir düşüş var arkadaşlar. Fakat altcoin'lerde yüzde yirmilik düşüş var. Bu tamamen dominansın artmasıyla beraber Bitcoin piyasa hakimiyetini artırıyor. Altcoin'lerden çıkan paralardan bazıları Bitcoin'e giriyor. Bitcoin'de market cap'in birikmesinden dolayı da gördüğünüz gibi Bitcoin yüzde dokuz nokta altmış düşerken altcoin'leri yüzde on dokuz seviyesinde, yüzde yirmi seviyesinde düşürüyor. Yani dominans ne kadar sert yükselmeye devam ederse altcoin'lerdeki düşüş o kadar kaçınılmaz olacak. Ta ki beklediğim benim nokta şu nokta, maksimum burada görebileceği benim beklediğim nokta yüzde altmış sekiz seviyeleri. yüzde altmış sekizde artık tüm kozlarımı sahaya süreceğim. Yani elimdeki tüm nakitlerimi kullanmayı düşünüyorum. Bundan sonrasında da beklemeye geçeceğim. Çünkü her zaman sizlere söylüyordum, kenarda nakit bulundurmanız gerekiyor böyle düşüşlerde toplamanız için. Ben neredeyse arkadaşlar bir, bir buçuk aydır pozisyon açmıyorum, yeni pozisyon, ve açarsam da çok cüzi miktarlarda açıyorum. Çoğunu paranın biriktiriyorum kenarda ve piyasanın bu beklediğim dominans seviyesinin gelmesiyle beraber de kenarda biriktirdiğim nakitlerimi tekrardan piyasaya sürmeyi düşünüyorum. Benim gibi düşünen de birçok arkadaş vardır, buna da eminim. Piyasanın önemli haberlerine baktığımızda da dolar rezerv para statüsünü Bitcoin'e kaptırabilir. Uzmanlar A B D borcunun yatırımcıları Bitcoin'e yönlendirebileceği ve doların küresel hakimiyetini tehdit edebileceği konusunda uyarıyor. Bu önemli haberlerden bir tanesi. Yani Bitcoin'e hala güvenin kaybolmadığını bu haberlerden de anlayabilirsiniz. Fed'in parasal genişlemesi Bitcoin fiyatını iki yüz elli bin dolara taşıyabilir. Yine BitMEX'in kurucu ortağı Arthur Hayes'in arkadaşlar Bitcoin'in iki bin yirmi beş içinde ya da sonuna doğru iki yüz elli bin dolara ulaşabileceğini öngörüyor. Bunun sebebi de tamamen Fed'in faiz indirimlerine bağlıyor. Bildiğiniz gibi Fed'den faiz indirimleri bekleniyor. Türkiye'de özellikle son olaylarla beraber faiz indirimlerine belirli bir süre ara verilebilir. Faizler sabit bırakılabilir. Fakat globalde baktığımızda faiz indirimlerinin gelmesi kaçınılmaz görünüyor. Çünkü özellikle Amerikan ekonomisinin bu en son gelen gümrük vergileriyle beraber Enflasyonunda bir artış olabileceği düşünülüyor. Bundan dolayı da belki bu toplantıda pas geçebilirler faiz indirimini, fakat sene sonuna kadar en az üç dört defa faiz indirimi bekleniyor. Bundan dolayı da özellikle bunun kripto paralara yarayacağını da birçoğumuz düşünüyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Her zaman söylüyorum sizlere, moralinizi bozmayın. Elinizdeki yatırımlarınıza sahip çıkın. Burada arkadaşlar coin satmanın mantığı yok. Çünkü fiyatlar çok çok düştü. Bu fiyattan şimdi satarsınız daha da düşünce alırım diye. Fakat bir anda yukarı gitmeye başlar. Terste kalırsınız. Ya da bu fiyatlardan alırsınız artık buradan düşmez diye bir anda daha da fazla düşmeye başlar. Bundan dolayı her zaman ortalama düşürerek alımlarınızı gerçekleştirin. Mesela elinizde bin dolar para varsa ve alım yapacaksanız bunun iki yüz dolarıyla şimdi alıyorsanız iki yüz dolarıyla biraz daha düşerse alın. Yani tutup da bin doların tamamını tek seferde kullanmayın. Bunu her seferinde söylüyorum sizlere. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.